Bir ikinci bile kibrit.
Lan araba gitti! Beğendin mi lan yaptığını, mahvettin arabayı! Boyasını katiyen tutturamazlar. Lan araba başıboş bırakılır mı?
Ne diyorsun lan sen? Atı öldürdün, hala boyadan mı bahsediyorsun dürzü?
Polis! Polis! Polis çağırın!
Ne yazdın?
Akşam olmak üzereydi. Arabamı park etmiş, Sun sinemasının gölgesinde bekliyordum. Sigaram bitmişti, sigara almaya gittim.
Araba başıboş olunca atlar ürktü tabii. Karşıdan da bisikletli gelince adama çarpmamak için...
Komiser bey.
Kes lan! Ben bilirim arabacı milletini. Bütün kazaların sebebi bunlar.
Bir dakika komiser.
Kes lan! Kabahat sizde değil, belediyede. Kaza sizde, pislik sizde, kaldırmadılar ki kurtulalım.
İyi ama komiser bey, benim atım öldü.
Arabanı boş bırakırsan, tabii ölür. Park yeri miydi orası?
Değildi, gölgeydi.
Her gölgede durulur mu lan?
Komiser bey idare edelim, barışalım, fakirdir. Gariban ne olacak, yazık. Affedin de.
Bak beyefendi acıdı da sana davadan vazgeçti.
Ben davacıyım komiser.
Kes lan! Zaten size iyilik yaramaz. Adamın arabası ne hale gelmiş görmedin mi? Bir defa park edilmeyecek yerde arabanı bırakıp kazaya sebebiyet verdiğin için suçlusun. Adamın boğazına da sarılmışsın, bunların hepsi suç.
Benim atım öldü komiser bey.
Hala konuşuyor be, atın şunu dışarı, çabuk!
Komiser bey!
Komiserden başlatma lan, hadi!
Ne yapacaksın şimdi Cabbar?
Bilmiyorum.
Eski ağalarımıza gitsen, Seyfi Bey'e gitsen, iyi adamdır. Dokuz sene yanında çalıştın. Belki yardım eder.
Ne der mi?
He ya.
Dün, dün akşam atım öldü beyim.
Seninki nerede? Şurada.
Kızım bira getir.
Amma da uzun sürdü be.
Atımı ne örmüş? Borç para istiyor. İçer miydin? E, zar kimdeydi?
Ben de. Demin sen pencidi oynadın.
Ha.
Otobüs. Cabbar'ın atına otobüs çarpmış ölmüş.
Bizim verdiğimiz at mı?
Bizim verdiğimiz at baba. Cabbar'ın bize dokuz yüz elli lira borcu var. Cabbar bu parayı bize ödeyemez.
Bir selam gönder bakalım ne diyecek?
Ee, gönderelim. Lakin ödeyemez.
Cabbar'ın atı ölmüş. Öbür ata da Kazım göz koymuş. doksan sekiz lira borcu var bana.
Atları giderse borcunu ödeyemez Cabbar.
Ödeyemezse ben de bilirim ona yapacağımı.
Atım öldü beyim. Şöyle beş altı yüz liralık bir at alsam vaziyeti kurtarırım. Yoksa çor çocuk aç kalırız.
Kusura bakma, durumum müsait değil, yoksa verirdim.
Canın sağ olsun bey.
Ne diyor bu herif yahu? Yarım saattir ne masal anlatıyor?
Atı mı ne ölmüşmüş, borç para istiyor.
Aman, atından bize ne?
elli beş lira da bize borcu var. Lan oğlum geç Cabbar'ın evine de borcunu versin. Hadi.
Ne var lan Cabbar, ne istiyorsun?
Atım öldü Tahir ağam, sana geldim. Beş yüz liralık bir at alsam şimdilik işimi görür.
Bana ne lan atın öldüyse, ben mi sana şehre git dedim? Şehirde adamın atı da ölür, her bir şeyde. Hadi git, şehir senin karnını doyursun.
yüz seksen lira, ne eşek kafayım ben! Lan bu herifin nesini alırım ben?
Kızını alırsın.
Atım öldü Hamidem mi? Kaç gündür borç para arıyorum. Yanlarında çalıştığım bütün ağalara beylere gittim, kimse bir kuruş vermedi. Son umudum sensin Hamidem mi?
Vallahi oğul, bizim işler de kötü. Bir atım var, o da kumda çalışıyor. Şu arabanın atı öldü, ona bile bir at alamıyorum. İstersen gel kumda çalış birkaç gün.
Eh, sen bilin.
Git lan, yirmi beş kuruşluk tuz al.
Beraber gidelim. Karpuz alalım mı? Bu parayla vermezler ki, gidip tuzu alalım. Bisiklet.
Al oradan bir tane işte.
Oh, yavaş olsana be, hay Allah! Şimdi sıra bende. İyi hadi bin. Nene, baba, tövbe!
Kafir seni!
Ana yapma!
Ah!
Yapma anacığım!
Geberesice, boyu devrilesice!
Tövbe!
Kara topraklara giresice!
Tövbe!
Bir yakalasam pestilini çıkartacağım! Gel buraya lan!
Yapma ana! Vallahi bir daha yapmam!
Olsa yakalarım seni!
Kurban olayım ana, vallahi yapmam bir daha!
Gel buraya diyorum sana!
Nene, baba!
Kafir seni!
Tövbe ana! Tövbe ana!
Buraya gel! Al sana! Al!
Yapma ana be!
Al! Al bakalım! Al! Al! Nedir benim sizden çektiğim be? Allah canımı alsa da kurtulsam razıyım.
Ne var, niye ağlıyor bu çocuk?
Para verdim tuz alsın diye, soyka gidip bisiklete binmiş o parayla.
Gel bakayım oğlum. Bu avrat anan seni dövdü ha. Şimdi ben de onu döverim.
Şımart şımart! Zaten hep senin yüzünden. İnsan baba olur da bir günden bir güne bu çocukları döver. Bunların yüzünden dertlere düştüm. Dertlere düşesiceler! Bir değil iki değil, kıran kadar var. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Git yine bisiklete bin oğlum. Bu yirmi beş kuruşla da tuz al, tamam mı?
Bisiklete binecek ha? Kurban etmem mi? Ver lan o yirmi beş kuruşu! Ver! Bir daha bisiklete binersen ayaklarını kırarım. Ver o parayı! Ver diyorum, yoksa kırarım bir yanını, ver! Yüz verme bu kadar çocuklara! Sen bırakıp gidiyorsun, ben çekiyorum kahırlarını. Bıktım artık! Başımı alıp gideceğim vallahi! Heh, uğraşamam artık! Dertlere düşürdüler beni! Dertlere düşerler inşallah, hınzır kafir geber!
Lan intizar etme çocuklara. Zaten yeteri kadar başımız dertte.
İnşallah hepsi ölür, hepsi ölür de ben de kurtulurum!
Lan intizar etme!
Ederim, ederim, ederim!
Çocuklar öleceğine sen öl daha iyi.
Hepiniz ölürsünüz inşallah, hepiniz, hepiniz! Bıktım hepiniz!
Yeter, kızdırma kafamı!
Kızsan ne olur yani?
Kes artık, kes!
Kesmiyorum işte!
Kes diyorum!
Ay! Ay! Tokat atan ellerin kırılsın inşallah!
Yürü kız!
Sus lan!
Hadi gidip tuz alalım. Hem de bisiklete bineriz. Anam döver bizi. Hayır, dövebilemez. Babam da, babam da onu döver.
Sus lan! Ne oldu senin imtihanın?
Yarın belli olacak baba.
İyi, iyi. Sus dedim lan!
İki yüz otuz sekiz bin iki yüz otuz dokuz numara bir milyon lira. Yüz kırk bin dört yüz elli üç numara iki yüz bin lira. Altmış iki bin yedi yüz doksan sekiz numara yüz bin lira. Kırk bin lira ikramiye kazanan numaralar. On dokuz bin dokuz yüz yetmiş, yüz yirmi bin altı yüz yetmiş dokuz. Yirmi bin lira ikramiye kazanan numaralar. Yüz yetmiş altı bin sekiz yüz elli dokuz, yüz elli altı bin dört yüz elli. On bin lira ikramiye kazanan numaralar. Altmış dokuz bin sekiz yüz üç, yüz iki bin sekiz yüz elli altı. Son dört rakamına göre bin lira ikramiye kazanan numaralar. Yedi yüz elli sekiz, dokuz yüz kırk bir, bin yedi yüz altmış altı. Son üç rakamına göre iki yüz lira ikramiye kazanan numaralar. Yüz dokuz, üç yüz doksan üç. Son iki rakamına göre seksen lira ikramiye kazanan numara seksen dört. Kırk lira ikramiye kazanan numaralar. Son rakamı üç olanlar. Son rakamı altı olanlar. Ee, son üç rakamına göre iki yüz lira ikramiye kazanan numaralar.
Şimdi bu bilete bir şey yok mu?
Yok baba.
Amorti de yok mu?
Ee, amorti de yok baba.
Ha.
Çocuklar yemeğe gelin lan! Kız git al şunları. Çocuklar! Hadi ekmeğe gelin.
Yemeğe gelin dedim size be! Hadi, hadi çabuk olun! Çabuk! Ne veriyorsun?
Hey! Ye lan yemeğini. Güzel.
Ben senin yerinde olsam satarım arabayı, atı.
Hı, para vermezler. Borcumuzu bile karşılamaz. Bir at alabilsek, hiç olmazsa geçimimizi temin ederdik. Ele muhtaç olmazdık.
Araba eski, kimse bilmiyor. Belediye zaten kaldıracakmış arabaları. Eski arabaları topluyorlarmış.
Benim bir fikrim var, sen neden bilmem. Satılacak şeyleri götürsem bit pazarına, ne var ne yok satsam, bir at alsam.
Sen bilin.